Dön de bir bak sen şu haline, susuz kaldı yüreğim.
Ünlü iş adamı Zeki Karabey'e düzenlenen bir suikastin ardından başlayan olaylar zinciri. Çözülemeyen bir cinayet, paylaşılamayan bir holding ve sahte dünyaların sahte ilişkileri. Güç, para, şöhret ama yetmiyor. Yalan dünya geliyor. Dev oyuncu kadrosu muhteşem öyküsüyle Türkiye'nin en görkemli dizisi Star ekranlarına geliyor.
Nasıl tüketiyor güç, para, şöhret, sonu yok bana yetmiyor. Ah şu yalan dünya insanı nasıl tüketiyor. Gözlerinde aşkı görsem bile inanasım gelmiyor.
Büyük buluşma dokuz Mayıs Cuma akşamı. Sakın unutmayın.